10 Aralık Çarşamba resmi kataloğundan sizin için indirimli ürünleri seçtik. Çift yönlü şömine 1349 lira. Katlanır ütü masası 1390 lira. 13 parçalı bıçak seti çeyizlik 3790 lira. Makyaj masası 1990 lira. Kitaplı çalışma masası 2090 lira. Mobil çalışma masası 9490. Retro mini buzdolabı 5790. 4 programlı bulaşık makinesi 11.900 lira. Retro mini buzdolabı 7990 lira. 4 programlı bulaşık makinesi Ankastre 14.900. Su sebili Como 8990 lira. Çamaşır kurutma makinesi 13.990 lira. Non frost buzdolabı 27.900 lira. Set üstü bulaşık makinesi 9990 lira. Non frost buzdolabı 14.500 lira. Smart sünger tek kişilik yatak 1790 lira. Bamboo Plus tek kişilik yatak 2690 lira.